Merhaba, Gökçeada Müftülüğü'nün düzenlemiş olduğu Vav Kuşağı Yarışması'ndan Tarık Bin Ziyad grubundan ben Betül.
Ben Ebrar. Peygamberimiz de hadisinde dediği gibi İstanbul mutlak fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, o ordu ne güzel ordudur. Fatih Sultan Mehmet de bu e, hadisimizi yerine getirmiştir ve bütün dünyaya örnek olmuştur. E, şimdi e, onun hakkında bir edit izleyeceğiz.
Az önce izlediğimiz videoda da görmüş olduğunuz üzere e, insan gerçekten inanarak yirmi yaşında bile neler yapabileceğini e, en büyük örneğidir Fatih Sultan Mehmet. E, onun gibi olmak dileğiyle izlediğiniz için e, teşekkür ederim.